O şeyleri yapma. Çünkü ben doktora gideceğim. Aç. Ya su tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamda ibadihi salihin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahabeti ecmain. Evet. Tembihani. İki tane tembih. Yani endeyle ilgili önemli iki bilgiye dikkat çekecektir. El-evvel, birincisi kavluna inde ismun lil huduri. Hani biz yukarıda dedik ki inde huzur ifade eden bir isimdir. Bu ifademiz diyor muvafikun ibareti İbn Malik. Bu İbn Malik'in de ibaresine uygundur. Yani İbn Malik de buna yakın <clears throat> bir ifade kullanmıştır. Ama وَالصَّوَابْ diyor, doğru olan ismun li mekanil huduri. Yani ismun lil huduri yerine orada li mekanil huduri. Niye? Çünkü fe inneha zarfun la mastarun. Çünkü inde zarftır ve mekan zarfıdır. Mastar değil ki hudura delalet etsin. Dolayısıyla o ismül huduri e, yani zorlayarak bir mudafın takdiriyle düşünmek lazım. Yani ismun li mekanil huduri ve te'ti eyda li zamanihi. Bazen yani asıl olan onun mekan zarfı oluşudur ama bazen zaman içinde gelir. Yani zaman hudur. Ne gibi mesela? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem as-sabru inda sadmetil ula buyurur. Sabır ilk, yani olayın, musibetin ilk çarptığı anda, sadme çarpma demek. Yani as-sabru inda sadmetil hadiseti el-ula. Yani hadisenin, olayın ilk çarpmasında. Yani bugünkü ifadeyle sabır ilk olay şokunda olması lazım. İşte burada inde zaman zarfı içindir, mekan değil. Veya vecetuke inde tulu'i şemsi, burada da yine inde zaman-ı hudur içindir. Evet, bu önemli bir tembih. Esani, ikincisi, tuakibu inde kelimetani. İndenin yerine iki kelime geçer.
Bir leda. Leda mutlaka. Yani tabi biliyorsunuz ledanın çok lügatları vardır. Hangi lügat olursa olsun bu leda efendime söyleyeyim endenin yerine geçer. Evet. Nahune gibi ledel hanaciri, yani can bu e, boğaza hanacir hancerenin çoğuludur. Evet. Yani o hancere e, şey ne, yemek borusu. Yani can oraya yapış geldiği zaman işte burada bu ende yerine, yani endel hanaciri e, lede ende yerine gelmiştir. Mekan zarfı içindir. Ve ledel babi, yani elfeya seyyideha ledel babi. Yusuf ile Züleyha efendime söyleyeyim efendisini kapının yanında buldu. Leda yine ende yerinedir. Zâlike min enbâil gayb. Bu gaybi haberlerdir. Nuhihi ileyke <clears throat> sana vahyederiz. Ve mâ kunte ledeyhim, sen onların yanında değildin. İz yulkûne aklâmehum, vaktaki onlar kalemlerini atıyorlardı. Eyyuhum yekfulu Meryem, hangisi Meryem'in bakımı kime nasip olacak diye. İşte وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ bir وَمَا كُنْتَ لَدَيْهِمْ اِذْ يَخْتَصِمُونَ ve bu konuyu tartıştıkları zaman da sen yanında değil. Burada leda zaman içindir. Zaman zarfı. Yani o zaman sen orada değildin. Ee, ikisi de e, an ande yerine gelmiştir. Veledun İzâ kânel mahallu mahalle ibtidâi gâyetin. Ledün de endenin yerine geçer. Şayet e, ledünün geldiği yer ibtidai gaye, yani e, sonlu bir şeyin başlama yeri ise ledün de gelir. Nahu ci'tum min ledunhu. Ben onun yanından başlayarak geldim. Vakat bazen de evet içtimaata her ikisi de, yani hem ledün hem ende cem olmuş, bir araya gelmiş. Nerede? Fi kavlihi Teala. Şu ayeti kerimede ateynahu rahmeten min indina, biz kendi katımızdan ona bir rahmet verdik.
Ve allemnâhu min ledünnâ ilma, ve biz yine kendi katımızdan ona bir ilim öğrettik. İşte burada hem inde hem de efendime söyleyeyim ledün ikisi aynı anda gelmiştir. Evet. وَلَوْ جِاءَ بِعِنْدَ ف۪يهِمَا اَوْ بِلَدُنْ, yani tabi ayet olmasaydı bu kelamda e, hem her iki yerde de inde kullanılsaydı, yani şöyle denilseydi: آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ عِنْدِنَا عِلْمًا ve ledün getirilseydi lesahha. Yani anlam yönünde ve Arabi kullanım açısından sahih olurdu. Velakin türike ikisi yani e, ledün ve ikisi inde getirilmemiş def'an tekrarı, tekrarı önlemek için. E peki siz burada tekrarı önlemek için ikisi aynı şey kullanılmamış. Andina ve allemnâhu min ledünna olmuş. Peki yukarıda leda aynı ayette iki defa geçti. Diyor <clears throat> İnnemâ hasune tekraru leda fi ve mâ kunte ledeyhim ve mâ kunte ledeyhim ayetinde ledanın tekrarı niye güzeldir? Litebâudi mâ beynehumâ. Çünkü ikisinin arası mesafe var, uzaktır. Ve lâ tasluhu ledun huna. O ve mâ kunte ledeyhim de ledun sahihdir. لِأَنَّهُ لَيْسَ مَحَلَّ ibtidain. Çünkü o iptidanın mahalli değil. Yani bir şeyin başlangıç noktası değildir. Milledünne ilmende olduğu gibi ve men ateynahu rahmeten min indina. Evet. Ve yefterikna bu anda ledun ve leda ayrılırlar min vechin thanen. Başka bir açıdan da bu üç kelime birbirlerinden ayrılırlar. Ve huve enne ledun la tekunu illa fadleten. Ledun kelamda daima fadla olur. Yani ya zarftır, mahalle mansub mef'uldür veya bunun gibi. Yani şey olarak Kelamın aslı rüknü haber gibi olmaz yani. Bu efendimiz ledün. Ama bi hilâfi lehuma inde ile leda öyle değil. Neden? Bil delili ve ledeyna kitabun yantiku bil hakki ve indena kitabun hafiz. Bakınız burada kitabun mübtedadır. Yantiku bil hakkı cümle sıfatıdır. Ledeyna haberdir. İşte kelamın rüknü olmuş. Ve indena kitabun hafiz. Burada yine kitabun mübteda hafizun sıfatı, indena onun haberi. Yalnız e, yani İbn-i Hişam'ın rahimehullah bunu sanki nas'tan ayrılmış gibi görmesi biraz doğrusu uygun düşmüyor. Şu açıdan, çünkü ledeyna ve indena ikisi de hazf edilmiş amile taalluk ediyorlar ve mansup olarak onun zarfıdırlar. Yani kitabun yantiku bil hakki kainun ledeyna ve kitabun hafizun kainun indena. Yani dolayısıyla kelamından e, sanki ledeyna ve indena kendileri bizzat haber olmuş gibi bir vehm doğuyor ama e, ikisi de kendileri bizzat haber olmamışlar. Onlar gizli bir amilin zarfı olarak o amilin yerine geçmişler. Yani ledeyna da kendi amilin yerine geçmiş haber olmuş. Endena da kendi amilinin yerine geçmiş haber olmuştur. Dolayısıyla ikisi de bu konumda, yani e, kelamın umdesi konumunda gel, geldikleri halde nasbtan, zarfiyetten ayrılmamışlar. Bence buna işaret etmesi lazımdı. Yani asıl böyle demesi lazım. Evet. Ve thâlithun <clears throat> ikinci, üçüncü bir vecih, yani üçünün arasındaki üçüncü bir fark, enne cerraha bimin ekseru min nasbiha. İkisi, üçünün de minle cerri nasblarından daha yaygındır. <clears throat> Hatta innaha Ha, evet. Üçüncüsü o zaman enne cerraha bu ledanın e, ledünün cerri o hay ledüne e, şey yapacağız. E, o ha damirini ledüne ait olduğunu düşüneceğiz. Enne cerraha bu ledünün cerri bimin minle mecrur olması ekseru min nasbiha nasbından daha çoktur. Hatta inneha öyle ki bu ledün lem tece fi tenzili mansubeten. Ledün Kelam-ı Aziz'de Kur'an'da e, mansup olarak hiç gelmemiş. Ama Arap kelamında gelmiş. Fakat ve cerru inde kesirun indenin cerri çoktur. Ve cerru leda mumteni'un. Ledün ledanın cerri ise memnu'tur. Yani dolayısıyla buradaki fark şu. Ledün indeden de daha fazla minle mecrur oluyor. Cer de mecrur oluyor minle. Ama e, indenin cerri nasbından daha fazla değil. Çoktur ama nasb daha fazladır. Leda ise cerre hiç minle yani şey mecrur olmaz. Hatta inde minle mecrur olduğu için ona şibh gayri mutasarrıf zarf diyoruz. Yani şibh mutasarrıf harfan. Şibh mutasarrıf zarf diyoruz. Çünkü o minle mecrur olması sanki böyle zarfiyetten ayrılmış gibi oluyor. Onun için mutasarrıfa benzeyen gayri mutasarrıf bir zarf diyoruz. Ve rabi'en dördüncü ayrıldıkları nokta huve ennehuma mu'rabani ikisi e, yani leda ile inde mu'rabtırlar ve hiye ledün ise mebniyetun fi lügatil ekserin çokların lügatine göre ledün nun üzerine şey nun diyorum sükun üzerine mebnidir. Ve hamisin beşinci ayrıldıkları nokta enneha kad tudafu lil cümleti. Bu leda cümleye bazen izafe edilebiliyor.
O şey olmaz mı hocam? Dördüncü de leda mebni olmaz mı?
Efendim?
Yani ledün mu mebni olan yoksa
Ha, ledün mebnidir.
leda?
Leda ile inde mu'rabtırlar. Evet. O yalnız tabi leda mu'rab olunca da i'rabı takdiridir sonunda elif olduğu için. Ende ise gördüğünüz gibi e, mansub da geliyor, minne mecrur da geliyor.
Lafzan yani. Evet. Beşincisi enna kad tudafu lil cümleti. Bu leda cümleye de idafe edilebiliyor ki kavlihi sadi'u gavanin raqahunna ve ruknehu ledun şebbe hatta şabe sudul hatta şabe sudul zevaibi diyor. Sari'u gavanin bir şahsı anlatıyor diyor. O gavani biliyorsunuz ganiyetin çoğuludur. Ganiyet kendi fıtri güzelliğiyle e, süs takılarını takmaya ihtiyacı olmayan kadına ganiye denir. Evet. Yani doğal güzelliğiyle e, süs takılarına ihtiyacı olmayan güzel kadına ganiye denir. Bu gavanın onun cemidir. Diyor o şahıs, yani huve, bu sali'u tabi kendisinden önce kasidede geçen bir şeyin haberi veya bedeli değilse sıfatı mahzuf bir mübtedanın haberi ee, olur. Sali'u gavanın o gani, o güzel kadınların, güzellerin nesidir? Öldürüldüğü kimsedir aşkıyla. Rakahunna, o onların hoşuna gider. O o kadınların, güzel kadınların hoşuna gider. Yani o güzel kadınlar onu beğenirler. Ve ruknehu, onlar da, o da yani e, kadınlar da onun hoşuna gider. Yani her iki taraf, kadınlar onu beğenir, o o güzel kadınları, o güzel kadınları beğenir. Evet, le, ne zamandan beri böyledir? Ledün şebbe, genç iken böyledir. Hatta şabe sudu zevaibi, sudu zevaibi min idafeti sıfeti ilel mevsuf. Zevaib, zaibetin çoğuludur. Ee, saç örgüsü demektir. Yani onun o siyah saç örgüleri ağarıncaya kadar, yaşlanıncaya kadar o güzelleri beğendi, güzeller de onu beğendiler. İşte istişhad ledün şebbe. Ledün. Burada cümleye izafe edilmiştir.
Evet. Ve sadisin ayrıldıkları, evet, altıncı nokta huve enneha kad la tudafu. Bazen bu ledun idafesiz de olabilir. Ve zâlike çünkü ennehum hakemu fi gudvetin el vaki'ati ba'daha el cerre bil idafeti ve nasb ale temyizi. Ee, çünkü onlar o ledünden e, sonra gelen şey gadvetten, ledünden sonra gelen gadvet kelimesinde hakemu bil cerri bil idafeti ve nasbi ale temyizi. Yani bu böyle olması lazım. Hakemu el cerra olmaz yani. Ha hakevdir. Ben hakemu okudum. Hakev el cerra bil idafeti. Tamam. Onlar e, ledünden sonra gelen gudvet kelimesinde idafeyle cerri de Araplardan nakletmişler ve temiz olarak nasbı da nakl etmişler. Bu demek e, şu demektir. Demek ki bazen ledün nesiz, idafesiz de gelebiliyor. Evet. Ve raf'a, hatta raf'ı da bi idmari kana tammeten. E, tamma olan bir kânenin takdiri ve ledünü ona isim yaparak. Sümme alem, sonra şunu da bil. Yani bu e, buradaki ifadeye göre ledün idafesiz gelince marfu da gelir, mansup da gelir, mecrur da gelir. Veya evet bir dakika yanlış söylemeyelim. Evet. Gudvette üçünü hikaye etmişler. Ledünden sonra e, gudvet demişler. Raf, nasb, cer. Üçü caizdir. Bu e, neyi gösteriyor? Demek ki e, matuf zaten biliyorsunuz. E, tabii bu atıf değil. Bu e, bedel olur. E, bedelin i'rabı da mübdelü minhaya göre olacağından dolayı bunda e, gudvet ledünden sonra hem raf hem nasb hem cerri söylemişler.
Yani şöyle ledun gudvetin, ledun gudveten, ledun gudvetun. Bu şekilde. Yani ledun gudvetin olunca izafeli oluyor haliyle. Ledun gudveten mudaf olmuş oluyor. Ama ledun gudveten olunca ve ledun gudvetun olunca haliyle ledun izafesiz olur. Evet. ثم اعلم enne inde emkenu min leda min veceyni diyor. İndenin i'rabtaki yerleşimi yani kök salışı leda'dan daha iki vecihten daha emkendir. Yani genelde nahviler emkeni munsarif için kullanırlar. Hatta mu'rab için emkenun gayru mutemekkin munsarif için, e, mu'rab için emken gayru mutemekkin diyorlar. E, ama burada <clears throat> Allahu alem yani e, tasarruftaki yani sadece insiraf değil, tasarrufta daha emkendir ledadan. Yani daha yaygın bir e, tasarrufu var iki vecihten. E, ahaduma birisi enna tekunu zarfen lil a'yani vel maani. Yukarıda geçmişti. Hani huduri manevi, huduri maddi demişti ya. Dolayısıyla bu inde hem ayn için yani somut şeylere de zarf olur, hem soyut şeylere de zarf olur. Mesela tekulu şöyle dersin. Hâzel kavlu indi savabun. Bu görüş bana göre nedir? Savaptır. Bakmış. Bu indi hâzel kavlu indi savabun. E, bu kavl diyor bana göre savaptır. E, bu kavl soyut bir şeydir. Somut değil. Ve inde fulanun ilmun bihi veya falancanın nezdinde o kavl bil, o şeyin bilgisi vardır. Burada da yine in şey e, inde e, soyut olan ilim için kullanılmış. Ama ve yemteniu zâlike fî leda. Leda'da bu olmaz. Yani leda demek ki hem somut hem soyut için kullanılmaz. Zekerehu İbn-i Şeceri fi emalihi ve Mebraman fi havaşihi. Bu iki alim Mebraman'ı da gördüm. Kim?
Burada kullanılmıyor mu hocam? Milledunni ilmi.
ledündür. Ledayı söylüyor. Ve thani ikincisi, biz dedik ya iki vecihten daha emkendir. İkincisi enneke tekulu dersin indi malun ve in kâne gâiben. Hazır da şey gayip da olsa indi malun diyebilirsin. Ama ve lâ tekulu ledeyye malun illa izâ kâne hazır. Ki zaten meşru olan da budur. Diyorlar inde e, hudur ifade etmez ama leda yani illa hudur için e, kullanılması zorunlu değil ama <coughs> leda hadır için kullanılır. Kâlehu'l Hariri ve Ebu Hilal el-Askeri ve İbn-i Şeceri. Evet, bunlar üçü de bu görüştedirler. Evet. Ve za'amel Muarri ennehu la farka beyne leda ve inde. O leda ile inde arasında farkın olmadığını iddia etmiş. Ama ve kavlu gayrihi evla. Başkasının sözü yani ayrımın olduğunu söylemek daha uygundur. وَقَدْ أَغْنَانِي هَذَا الْبَحْثُ عَنْ عَقْدِ فَصْلٍ لِلَدُنْ وَلِلَدَا فِي بَابِ اللَّامِ. Yani burada İbn-i Hişam lam bahsinde neden ledün ve ledaya ayrı bir bölüm açmadığı noktasında mazeretini söylüyor diyor. Burada konuyu bu şekilde ele almam artık lam faslında ve lam onu ifadesiyle lam babında ledün ve ledayı tekrar ele almama ihtiyaç bırakmadı. Evet. Peki. <clears throat> Evet. Harf-ı gayni. Gayne geldik. Evet. Burada bugün duralım arkadaşlar. Gayrıda duralım. Evet.
Cezakumullah.
Efendim. Müslüm.